Merhabalar. Ömer Bey odasında mı?
Ay ya. Çok da gençsiniz. Böyle tatlısınız falan.
Efendim?
Yani doktor çıkmışsınız. Böyle hayaller, ümitler. Bir de en verimli yaşlarınız ya.
Anlayamıyorum sizi şu an.
Mahsur yok. Ben arayayım.
Efendim? Yuvarla gelsin.
Ay geldi vallahi geldi. Ay Ömer gladyatöre döndü. Uyarsa mıydım Selim acaba kaç kurtar canını mı desem? Yok ya şimdi Ömer iyice gıcık olacak. Üf, ay öleceğim burada.
Selamlar Ömer Bey. Geçmiş olsun. Nedir şikayetiniz?
Gel doktor bey gel bir konuşalım seninle. Oturabilirsin dedim mi?
Pardon?
Şimdi sen beni pek tanımıyorsun galiba.
Yani gidip geldikçe tanıyorum.
Anladım. Gidip gelmen de pek hoşuma gitmiyor. Defne'ye de çiçek gönderiyor musun? Arada çikolata falan.
Evet ya, Defne bayılır çikolataya. Sütlü fındıklı en sevdiği. Söylemiştim ya, biz Defne çocukluk aşkıyız. Ya gerçi sözlüm var diyor ama ben de bir şansımızı deneyeyim istiyorum. Sonuçta yılların bir yaşanmışlıklar var değil mi?
Diyorsun.
Sen galiba Defne'nin sözlüsünü de tanımıyorsun.
Yok, hayır. Hani söylemedi.
Tabii, tabii. Şöyle söyleyeyim. Defne'nin sevgilisi, erkek arkadaşı, sözlüsü. Benim. Ben bir de öyle çok normal bir adam değilim.
Nasıl yani?
İşte böyle geliyorlar bana arada. Fazla sinir yapmayayım diye de bol bol spor yapıyorum. Ama o da olmuyor bazen. Anladın? Bir de şey var. Ne o? Başkasıyla birlikte olduğunu bildiği halde birilerine asılan insanlara acayip irite oluyorum. Böyle bir sinir geliyor. Durmuyor da.
Üf, ne konuşuyorlar acaba ya? Gerçi daha çok Ömer konuşuyor ama. Ay, kavga ederler mi ki? Vurur mu şimdi bu buna? Kafa göz dalmasınlar birbirlerine.
O zaman anlaştık. Bundan sonra Defne ile iletişim kurmak yok. Duymayayım, tamam?
Anladım, tamam.
İyi, aferin. Hadi bol şans hayat.
Ömer. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Hiç öyle dediğim gibi güzel güzel konuştuk. İtiraz bile etmedi. Halbuki ne güzel dövecektim.
Ha, ciddi misin sen ya?
Gel seni biraz seveyim, gel.
Ha, sen şimdi bana kızgın değil misin?
Niye kızayım Defne sana? Haddini bilmeyen o.
Ha. Ay yalnız gözlerini görmen lazımdı ya. Ateş çıkıyordu. Vallahi olay çıkacak diye çok korktum. Ama bir şey öğrendim. Yani senin hiç damarına falan basmamak lazımmış.